İstanbul yıllardır sessiz bir istilaya uğruyor. Mavi gözlerinde koca bir telaş. Kırpsa geçmişin tüm izleri silinecek sanıyor. Sokaklar, caddeler, evler değişiyor. Bu değişim ruhlarımıza, geçmiş hatıralarımıza kabus gibi çöküyor. Değişim yavaş yavaş Türk toplumunun kan hücrelerine işliyor. Hiçbir yer bize geçmişimizi anımsatmıyor. Sanki kendimize ait olmayan bambaşka bir zamana ışınlandık.
Şu caddelerin, sokakların haline bak. Önceki halini hatırlayamıyorum. Sanki hep böyleymiş gibi düşününce de artık kendimi buraya ait hissetmiyorum. Fatih'in sokaklarındaki bu yığınlar çocukluğumun Türkçe kazınmış hatıralarını Arapçaya çeviriyor. Ben de okuyamayıp o hatıralardan vazgeçiyorum. Kendi benliğime mi yabancılaşıyorum yoksa artık komşularımdan çok sığınmacılarla karşılaştığım bu sokaklardaki hatıralarımı mı ben de bilmiyorum. Çeteler, kavgalar, akşam karanlık çöktüğünde sokakların kana bulanmış.
Türkiye'de yaşayan ve sayıları 8 milyona aşan sığınmacı ve kaçağı bir sene içerisinde vatanlarına geri yollayacaktır.
Zorla. Gerekirse evet. Burası vatan kardeşim, tatil köyü değil.